Merhabalar, bu videomuzda sizlere fidantohum nokta com e-ticaret sitesi üzerinden e, dut fidanı çeşitleri nasıl bulunur, e, dut fidanı siparişi nasıl verilir, dut fidanı nasıl dikilir, yetiştiriciliği nasıl yapılır, bölgeme uygun dut fidanı çeşitlerini nasıl belirleyebilirim gibi konular hakkında dilimin döndüğü kadar e, bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle fidantohum nokta com e, üzerinden dut fidanı çeşitleri e, kaç farklı şekilde, kaç farklı formda satılmaktadır? İki farklı formda satılmaktadır. Bunlar açık köklü ve tüplü dut fidanları şeklindedir. Şimdi e, açık köklü dut fidanlarını nasıl bulabiliriz sistem üzerinden? Görmüş olduğunuz gibi ürün grupları ve bu ürün gruplarına bağlı kategoriler. Buradan e, açık kök dut fidanları için sertifikalı açık kök meyve fidanları. Bunu yeni sekmede açıyorum. Buradan bu kategoriye bağlı dut fidanı kategorisine görmüş olduğunuz gibi tıklıyorum. Önümde fidantohum nokta com üzerindeki satışa sunulan, e, açık kök dut fidanı çeşitleri listelendi. Şu an açık kök fidan dikim sezonu olmadığı için açık kök dut, dut fidanı çeşitlerinin tamamı stokta yok olarak gösterilmektedir. Açık kök dut fidanları on birinci ayın ilk haftasından itibaren, e, satışa sunulmaya başlanıyor. Bölgelere göre Nisan ayının son haftası ile Mayıs ayının ilk haftasına kadar dikimi yapılabilmektedir. Tüplü dut fidanı çeşitlerini nasıl bulabilirim? Yine ürün gruplarından hemen sertifikalı tüplü aşılı meyve fidanlarını bulmam gerekiyor. Hemen buradan sertifikalı tüplü aşılı meyve fidanları kategorisini yeni sekmede açıyorum. Buradan da bu kategoriye bağlı dut fidanı. Görmüş olduğunuz gibi hemen hemen, e, tüm dut fidanı çeşitleri stoklarımızda mevcut. Burada dikkat ederseniz ürünün sağ alt köşesinde yer alan sepete at butonu aktif. Yani bu tek yapmamız gereken şu: eğer biz, e, bu ürünü beğendiysek hemen sepete at butonuna tıklayarak ürünümüzü alışveriş sepetimize atmış oluyoruz. Peki, e, tüplü dut fidanı ne demektir? Açık kök dut fidanı ne demektir? Tüplü dut fidanı, e, kökleri, e, torbada veya, e, saksı içerisinde olan dut fidanları demektir. Açık kök dut fidanlarında ise arazi üzerinden söküm yapılır. Vermiş olduğunuz siparişe binaen arazi üzerinden söküm yapılır ve, e, kargolaması yapılır. Peki, e, dut fidanlarında kullanılan bir klon anaç, yani bodurluk veya yarı bodurluk etkisi yapan bir aşının altındaki kısım, anaç dediğimiz kısım, e, etki yapan bir anaç var mıdır? Şu an için, e, Türkiye'de kullanılan, e, dut fidanı üretiminde klon anaç uygulaması yoktur. Dut fidanlarında kullanılan, e, çoğunlukla anaç yabani dut çöğürüdür. Peki dut fidanları, e, kaç metre arayla dikilebilir? E, tabii Artı bir veya eksi bir metre olarak e, düşünürsek fidanlar arası ve sıralar arası altı metre olmak kaydıyla dikimini yapabilirsiniz. Veya bunu yediye yedi şeklinde de yapabilirsiniz. Veya fidanlar arası altı metre, sıralar arası yedi metre e, şeklinde yapabilirsiniz. Peki e, dut fidanı nerelerde yetişir? Hemen hemen Türkiye'nin her yerinde dut fidanı yetişmektedir. Burada e, yedi veren beyaz dut dediğimiz e, sene içerisinde birden e, fazla hasat veren bir çeşit. Tüplü ekşi kara dut dediğimiz bölgesel isimleri var. Urum dudu da diyorlar, ekin dudu da diyorlar. Yerli beyaz dut normal sene içerisinde bir defa hasat yapılan yerli beyaz dut. Avustralya dut ise birden fazla hasatı yapılan <coughs> rengi siyahla mor arasında olan bir çeşittir. Tüplü ters dut ise e, aşının ters bir şekilde yapılarak e, dut fidanı e, şemsiye şeklinde yer almaktadır. Genelde e, peyzaj amaçlı kullanılan bir e, çeşittir. Peki e, dut fidanlarında e, kargo ücretleri nedir? Nasıl gönderilir? E, dut fidanlarında e, gönderimler e, anlaşmalı olduğumuz e, yurt içi kargo veya Aras kargo ile gönderilmektedir. Dilerseniz bu ürünlerini sistem üzerinden kredi kartı, havale veya kapıda ödeme seçeneğini kullanarak e, satın alabilirsiniz. Gönderimler e, fidanın hemen sol tarafında görmüş olduğunuz gibi bir tane kutu var. E, sadece fidan göndermek için tasarlanmış e, koliler de yapılmaktadır. Dolayısıyla kargodan kaynaklanan bir e, sorun söz konusu olma, olmamaktadır. Peki kargo ücretleri nelerdir? E, Fidantohum nokta com sistemi üzerinde kargo ücretleri e, mantığı şu şekilde: yüz T L altı siparişlerde sepet bedeline göre e, sabit kargo ücreti yedi lira, yüz T L üzeri siparişlerde ise e, kargo ücreti bedavadır. Örneğin e, iki tane dut fidan aldınız. Sepet tutarınız misal elli lira tuttu. Kargo ücretiniz yedi liradır. dört tane dut fidan aldınız. E, sepet tutarınız doksan lira tuttu. Kargo ücretiniz yine aynı şekilde yedi liradır. Burada önemli olan sepettir. Dut fidanı e, boylarında ise karton koliler e, yükseklik olarak yüz santim ayarlandığı için maksimum boy yüz santimdir. Aksi durumlarda zaten sistem üzerinde ürünün boyu belirtilmektedir. E, dut fidan hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Umarım e, faydalı olabilmişizdir.